Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarlar.
Uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, yükselir tüm kolları.
Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark.
Zoruna giden elini bırak, kapıya çeneni tak.
Kapalı Boş ver yeri topla, verdiğin yerin dili olsan, kalbimi vurmuş biliyorsan, acı biliyorsan, ve de biliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş olayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir ara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibi sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş olayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir ara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibi sobalara, bizi doldursun odalara.